Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Akraba ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım?
Nasılsın?
Ya böyle oyalanayım.
Ne yaptın? Bunları keçilere mi topladın?
Ee, Sarmaş.
Bu ne? Sarmaşıktı mı bu? Ağaçtan bunları topladın.
Ee,
Ne yapacaksın? Bu haytalara mı yedireceksin?
Bunlar analara gitti. Anaları vardı da.
Anneleri gitti ha.
Ya, daha yapamıyorum bunları.
Sen de bunlara kıyamadın öyle mi?
Kıyamadım, yok yok, kıyacağım. Ya, kışa kadar bakıyorum, keseceğim bunları.
<laughs> Kışın keseceksin. Bunların haberi var mı keseceğinden?
Gidiyorlar ama anlamıyorlar.
Anlamıyor değil mi?
Oh.
İyisin, bir de yaramaz yok.
Size sormalı siz.
Biz de geziyoruz böyle arkadaşımla beraber.
Öyle mi?
Gel. Gel.
Ya ona doydu daha yemez.
Yemezler değil mi? Çok şeyler ama bir de uzaklar ha insana.
Bunlar benden ayrılmazlar. Ben arabayla nereye gittim? Araba peşinden geldi.
Sanki sesi başka yerden geliyor Veysel. Bağırıyor ama hangisinin bağırdığı belli değil. Bak. <laughs> Boynuzları şeyi çizmiş. Arabaya vuruyor giderken. Bak. Hadi sana kolay gelsin. Allah'a emanet ol.
Sağ ol.